Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün böyle bir jelibon deneyeceğiz. İsmi Bebeto. Bebe. <laughs> Böyle çıtır çıtırmış. Babam aldı.
Evet, Fraser bilmiyorum, bence çıtır çıtır olduğunu düşünüyorum ama Fraser gibi dondurulmuş olduğunu düşünmüyorum, fırından yapıldığını da.
Ben de soğuk değildir bence. Dur abla.
Bilmiyorum. Sen aç. Bu sefer sen aç.
Açamadım.
Hı. Açılmıyor.
<laughs> Yer yapmışlar ama açmaya değil. Öyle süs.
Açtım.
Oha.
Ama açılmadı. <laughs>
<laughs> Yok açılmış. Evet açılmamış.
Buradan da açılma yeri var. Bak buradan da var açılma yeri.
Aynen.
Biz bunu açıp geliyoruz.
Tamam anne dur.
Evet arkadaşlar, açtık. <laughs> Annem açtı anne gücüyle. Şimdi deniyoruz.
Sonra da annem de denedi.
Efsane. Çok güzel.
Ben mi? Ben de deneyeceğim.
Kıtırtısını bir hissettim şöyle yaklaştım.
Nasıl? <laughs>
Çok güzel.
Çok güzel. Şeftali tadı var, şeftalili olduğu için.
Bundan sonra favorim.
Benim de.
Çok güzel.
Cips gibi.
Yok anne. Bir tane karpuzlu, bir tane de böyle marshmallowlu varmış. Onlardan da deneyelim.
Karpuz olur.
Cips gibiymiş tadı arkadaşlar. Öneriyoruz. <laughs> Öksür yapıyoruz biz burada. Evet arkadaşlar. Öneriyor mu Mina?
Bayağı öneriyorum.
O zaman videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.
Bay bay.